AKP'nin İmralı tecrit politikalarında yıllardır görüyoruz. Sayın Öcalan devreye girdiğinde sorunların çözümünün barış ihtimalinin güçlendiğini herkes çok iyi biliyor. İşte AKP, MHP iktidarda barış ihtimalini, çözüm gücünü kendi iktidarları için tehdit olarak gördüğü için de bunu bir tehdit olarak algılıyorlar ve bu çözüm iradesine tecritte ve savaş politikalarına ısrar ederek cevap veriyorlar. Tek dertleri iktidarlarının kazanması, iktidarlarının devamı olduğu için de ülke batarsa batsın havasındalar. Bu nedenle de İmralı Adası'ndan başlayarak bütün ülkeye tecrit yayıyorlar. Savaş politikalarında derinleştirerek çözümsüzlüğü kalıcı hale getirmeye çalışıyorlar. Fakat halkımız iktidarın bütün çözümsüzlük politikalarına rağmen her yerde, her fırsatta çözüm için sesini yükseltiyor, iradesini ortaya koyuyor. Nevroz'da da milyonlarca insan barışa ve çözüme verdiği desteği açıkladı ve tekrar etti. Tecritin kaldırılmasını ve İmralı kapılarının açılmasını istedi. Kürt sorunun çözümünde tek adresin Sayın Öcalan olduğunu bir kez daha milyonlar Nevroz alanından dile getirdiler. Peki iktidar ne yaptı? Milyonların taleplerini duymak yerine, milyonların çözüm iradesine cevap olmak yerine tecritte, İmralı tecrit sisteminde, savaş politikalarında ve tecrit politikalarında ısrar etti. Son olarak ailesinin görüş için yaptığı başvuruya İmralı Adası'nda disiplin cezası gerekçesiyle reddedildi. Yine 4 Nisan dolayısıyla Amara'ya gitmek isteyen yüzlerce kişi engellendi. İşte iktidarın milyonların talebine verdiği cevap tecrit ve baskı politikaları oldu. Derinleşen tecrit politikaları Türkiye'yi çözümden uzaklaştırdığı gibi yaşanan krizleri de derinleştiriyor. Yoksulluğu, emek sömürüsü başta olmak üzere tüm sorunsal alanları, sorunları derinleştiriyor. Sayın Öcalan'ın devreye girmesiyle sadece Kürt sorununun çözüm ihtimali büyümeyecek. Aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşme ihtimali de büyüyecek. Bu nedenle tecrit karşıtı mücadele Türkiye'nin demokratik geleceği için de mücadeledir. Kürt halkı barış ve çözüm iradesini her koşulda mücadele etti ve mücadele ederek ifade etti ve bunu büyütmeye de, bu iradeyi ortaya koymaya, bu ülkede barışın ve İmralı kapılarının barış gelinceye kadar, İmralı kapıları da açılıncaya kadar mücadele etmeye elbette devam edecektir. Ama bu aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşmesi açısından da önemli bir süreç olduğu için de Türkiye'nin demokratikleşmesi için de mücadele edecektir. Bizler de onlarla birlikte Türkiye'nin demokratikleşmesi, barış ve çözüm için de mücadele etmeye devam edeceğiz.
Değerli basın emekçileri, partili Cumhurbaşkanlığı sistemindeki absürt trajedileri de yaşamaya devam ediyoruz bir taraftan da. Bu absürt trajedilerin her gün bir yeni örneğine tanıklık ediyoruz. Bu sistem elbette ki devletin yönetimi değil, toplumun akli melekelerini artık hedef alıyor. Bakın, son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen gün yaptığı açıklamada fahiş kazanç peşinde koşanlarla mücadelemizi sürdürüyoruz. Fiyatlar konusunda vatandaşlarımızın aşına göz dikenlere acımayacağız dedim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz sebeptir, enflasyon neticedir iddiasıyla girdiği ekonomiyi çöktürtme yolundaki AKP Genel Başkanı'na acımayacağını söylüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan faizi düşürdükçe hem reel faizi hem de enflasyonu artıran AKP Genel Başkanı'na kızıyor. Çünkü bu ülkede fahiş kazanç sağlayan AKP'lilerdir. Vatandaşın aşına göz koyanlar ise AKP yandaşlarıdır.